Mevsimler bu sene biliyorsunuz çok sıcak bir, soğuk bir kış geçirdik. Bu soğuk kışın arifesinde özellikle Mayıs ayında gerçekten çok sıcak bir hava geçiriyoruz ve çiçek için uygun bir hava ve dolayısıyla verimlerimiz iki kat, hatta üç kat boyutunda artmış durumda. Dolayısıyla ihracatta ve iç pazarda şu anda bir verimlilik ve gerçekten bir festival havasında çiçek seraları. Görüldüğü gibi çalışmalardan da görüyorsunuz. Tabii bu dönem bakıldığında 36 ülkeye ihracat yapıldı. Şu anda artık son günlerini yaşıyor Anneler Günü için. Ve yaklaşık olarak da 50 milyon dolarlık bir çiçek ihraç edildi. 7 milyon dolar civarında bir beklentimiz oluştu. Tabii en güzel yanı bu dönemde gerçekten hele Türkiye'nin şu ekonomik kriz anında yaşadığı sıkıntılarda yüzlerce binlerce kişinin bu sektörde şu anda harıl harıl çalışıyor olması, %95 katma değerli ürünleri üretiyor olması ve ihraç ediyor olması. Aynı şekilde bu yıl iç pazarda da gerçekten bir hareketlilik var. Geçmiş yıllarda kişi başına tüketim 1 dolar olan Türkiye'de bugün kişi başı kesme çiçek tüketim 5-6 dolarlara geldi. Anneler Günü'nde bunun en çok tap yaptığı dönem. Özellikle de annelerin, çocukların annelere hediye edebileceği en ucuz ve en anlamlı hediye olduğu için Türkiye'de de gerçekten çok büyük ilgi gördü ve bütün Türkiye'den alıcılar Antalya bölgesine gelmeye başladı bu dönemde. Bu bize mutluluk veriyor. Çiçeğin çünkü anlamın ne olduğunu, ne anlama geldiğini Ve onun kuvvetini burada hissediyoruz. Bunu veren çocuklar da annelerini hissedecektir diyoruz. Özellikle karanfil buketlerine, değişik buketlere talepler var. Aynı şekilde Türkiye'den çok fazla süpermarketlere talepler gelmeye başladı. Eskiden bu kadar süpermarketlerde satışlar olmazken şu anda aynı Avrupa'da yaptığımız, Avrupa'ya ihraç ettiğimiz stilde süpermarketlere de çiçeklerimizi sunuyoruz. Halk böylelikle daha ucuza Avrupa'daki gibi daha dayanıklı çiçekleri süpermarketlerden alma şansı da doğuyor. Bu anlama bakıldığında da özellikle cerbera, karanfil, yeşillikler, lisianthus gibi çeşitler bu dönemde çok ağırlık oluyor. Türk iklimine uygun ve bukete uygun çiçekler. Ve ana olarak da gene bu dönemde özellikle annelerde pembe renkler fazlasıyla tüketiliyor, talep görüyor. Umut ederim güzel bir anneler günü geçer. Bizim için de bakıldığında sezonumuzun artık yaz kış sezonumuzun son günleri olması anlamında. Çünkü Anneler Günü'yle birlikte artık yayla üretimlerine geçeceğiz. Ve bütün dünya süpermarketlere, bütün çiçekçilere artık yayladan ürettiğimiz, Isparta'dan, Burdur'dan, değişik bölgelerden ürettiğimiz çiçeklerimizi halka sunmaya çalışacağız. İç pazarda bu yıl çiçeklerin de fazla olması nedeniyle gerçekten verimli bir dönemdeyiz. Geçmiş yıllara göre çok daha fazla çiçek piyasada olacak. Çok daha kaliteli çiçekler piyasada olacaklar. O yüzden ben hediye kullanma yönlerini çiçekten kullanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü iklimsel olarak bakıldığında kışın kesemediğimiz çiçekler bugüne denk geldi. Dolayısıyla bakıldığında yaklaşık olarak 100 milyonluk bir dal tüketimi tahmin ediliyor bu dönem içinde. İç pazarda da bütün süpermarketler satış noktalarına bakıldığında, geçmiş yıllara bakıldığında.
Başkanım, mesela
Tabii bunun yanında da artık özellikle buket, anneler gününde hazır buketler tercih görüyor ve bu tercih görürken de farklı çiçekler isteniyor artık. Çünkü biliyorsunuz şu anda ithalat var Türkiye'de ve çok büyük ürün Türkiye'ye giriyor. Biz de bir üreticiler olarak, ihracatçı olarak bunun önüne geçip o ürünleri üretip Türkiye'de yeni çeşitler kazandırmaya çalışıyoruz. Bu maksat anlamda bu yıl özellikle Anneler Günü'nde gerçekten çok çeşitli ürünler, çok çeşitli çiçekler piyasaya girecek ve bizim annelerimizi, dünya annelerini güldürdüğümüz gibi bizim annelerimizi de güldüreceğimize inanıyorum.
bu yeni çiçek ürünleri isimleri neler?
Ya tabii bunlar değişik. Bu sene özellikle bakıldığında çeşit dolgu maddeleri, statisler olsun, alstroemeryalar olsun, birçok yeni boyda çiçekler, özellikle lisianthuslar olsun. Bunlar şu anda kullanılıyor ve gün geçtikçe artacak üretimleri.
Bir de bütçe pazarı ile ilgili karanfilde ihracatta Aldırıldı ama vergisi yüksek. Yani şu anda Rusya ihracat yapan ülke yok.
Evet, şu anda tabii 36 ülke arasında Rusya maalesef yok. Vergiler şu anda biliyorsunuz yasak kalkmış olmasına rağmen Rusya'da, geçen ay kalkmış olmasına rağmen istatistiklere bakıldığında bir kere Rusya göremiyoruz. Bunun nedeni de kağıt üzerinde kaldırılmış olmakla birlikte uyguladıkları vergi ve kapılarda uyguladıkları denetlemelerle ve iki katı üç katı vergilerle çeşitlerine göre hiçbir girme şansı yok. Yani Rusya gene özellikle çiçekte Hollanda'yı kullanıyor, Fas'ı kullanıyor ama Türk çiçeğini direkt olarak kendi kapılarından geçirmek istemiyor. Her ne kadar serbest sunduk deseler bile böyle bir sıkıntımız var. Tabii bunu giderilmeye çalışılıyor. Zaten biz de orada yollayamadığımız pazarları gerek iç pazarda gerek Avrupa pazarlarında zorlayarak yeni farklılıklar yaratarak bunları sunmaya çalışıyoruz halkımıza. Umut ederim o kapılar da açılır. Lafta kalmaz, icraatlara dökülür ve hep birlikte o kapılarda eski günlerde olduğu gibi ihracatımızı geliştireceğimiz noktalarda çiçeği seven ülkelerle, halkıyla birlikte bu işleri geliştiririz.
Son soru şu. Bu ülke, o 36 ülke arasında mesela geçen yıllarda gönderilmemiş yeni pazar olarak söyleyebileceğimiz ülke var mı?
Ya tabii özellikle bakıldığında, bu yıl için bakıldığında Polonya gibi, Macaristan gibi ülkeler geçmiş yıllarda çok ihracatlar varken bu dönemde gerçekten özellikle süpermarketlerine Türk çiçeğini çok fazla almaya başladılar. Bunlar da bizim daha önceki yaptığımız çalışmalarda, URGE çalışmalarıyla oradaki pazar yönündeki araştırmalarımız yapıldı ve seyahatler düzenlendi. Onların etkileri şimdi şimdi görünmeye başladı ve artık özellikle Doğu Avrupa pazarındaki ülkelerde ve Doğu Avrupa bölgelerindeki Macaristan gibi, Polonya gibi, Sırbistan gibi ülkelerin de ana damarlarını inme fırsatı bulduk bu noktada. Onların annelerini de sevindirir olduk.
Onları kaydırdık da gidiyoruz.